Sınırları zorlayıp bir tane de iyi yeni bir dil videosu yapayım dedim. Yeni bir dil videosun yine söylediğim e, evet. Ha ya, şimdi aklıma geldi, bak bu çok zekice oldu. Yeni bir dil şey yapacağız arkadaşlar. Boğaziçi Üniversitesi mezunu e, otuz bir dil biliyor ve on bir dil öğretiyor. Bu önemli bu video. Çünkü şey yani bunun short versiyonunu da yükleyebiliyorum. Tamam mı? O dilleri hızlıca söylüyorum. Olay bitiyor. Burada yine Almanca, Hollandaca, İngilizce kitaplarımız var ama gerçekten yeni bir dilden çok bu format çok önemli. Hızlıca söylüyorum. Şey, e, evet önce öğrettiklerimi söyleyip sonra ekleme yapıyorum arkadaşlar. Öğrettiğim diller İngilizce, Almanca, Felemenkçe, Danca, İsveççe, Norveççe altı yaptı. Fransızca, İtalyanca, Rumence, İspanyolca, Portekizce on bir yaptı. Şimdi bu iki grupta olup da yani Yunanca tam bu grupta değil hoca. Yunancayı da söyleyeyim. on iki yaptı. Yunanca biliyorum ama öğrettiğim diller listesinde değil. Ee, sonra Latince, Yunanca ile Latince'yi ekleyince zaten otomatik on üç yapıyor arkadaşlar. Diğer dört dilde İzlandaca, Faroece, Lüksemburgca ve Afrikaan. Afrikaan çok uzakta biliyorum ama işte sonuçta bir Avrupa dili, Hollandaca aşırı yakın. Evet, hızlı söyledim. Rusça, Belarusça, Ukraynaca, Lehçe, Çekçe, Slovakça, Slovence, He- Hırvatça, Sırpça, Boşnakça, Bulgarca, Makedonca.